Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Huu! Tam çok da abartmayalım. Elbette V P N ile girdim. Roblox geri açılmadı. Daha sonra abi Roblox açılmamış, bizi kandırıyorsun demeyin yani. Brookhaven'da şimdi Türklerin hala var olduğunu göstermek istiyorum ben. Ya illa havalı bir giriş yapamayacağım arkadaşlar. Nasıl düşüp de başladım oyuna? Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi yorumlara, yani konuşma sohbetine yazacağım bir şeyler. Türkiye the biggest yazacağım. Bu Türkiye en büyük anlamına geliyor İngilizce. Şimdi hemen etrafında dolaşayım şöyle. Türkler hala ölmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biz Roblox'umuzda elimiz kaldı. Şöyle yazalım. Ben Türkiye'deyim. Ha. Bu anlamıyor mu beni? Nasıl anlamıyor? Arkadaşlar her dakika düşüyorum. Bıktım ya. Neyse şöyle video çekeyim. Bakalım tepkiler. Lan buradaki herkes yine Türk. Lan herkes V P N kullanıyor. Bu nasıl iş arkadaşlar? Şu arabayı çalalım bari. <laughs> Ee, arkadaşlar tamam. Bu kadar fazla yeter. Türklerin olduğunu başka bir şekilde kanıtlamak istiyorum.
Örneğin şu evin karşısına bir evimizi dikmeyelim mi? Bence dikelim arkadaşlar. Ama şöyle en güzelinden olsun, en iyisinden olsun diyorum ben. Oh. Bekleyin arkadaşlar, bu ev galiba kötü bir ev. Gerçekten mi? Neden hayat böyle? Tamam, biraz aşağı inelim. Hala güzel bir ev olabilir. Aşağısı yok mu? He, var var. Olmasaydı zaten delirecektim. Olmasaydı dünyanın sonunu getirecek. Dur. Galiba yok. He, varmış. He, iyi iyi. Olmasaydı çünkü çıldıracaktım biraz. Neden çıkamıyorum bilmiyorum. Tam düzleyemiyorum ki. Arkadaşlar videoyu telefondan çekiyorum. Nasıl düzleyebilirim? Hı, arkadaşlar. Arkadan <laughs> giriliyormuş. Bu nasıl iş? Ortala. Hı. Ben bu evi beğenmedim ya. Arkadaşlar böyle ev olmaz. Evi de sil. Heh. Mis gibi ev sildik. Al işte. Ama arkadaşlar üzülmeyelim. Elbette bu çocuk formulasıyla değil, gerçek insanlar gibi motosikletle gideceğiz. Woohoo! Wow, girdim, ne oldu? Evet arkadaşlar, şuraya da kocaman yazıyorum. Ben Türk'üm. Ve şuraya da yazalım. Türkiye. Bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, harika oldu.
Vallahi da mis gibi oldu arkadaşlar bence. De sunucuda biri var değil mi? Varmış. Korkmaya başladım. Şehirde niye kimse yok? Ben geldiğimde burada on milyon insan vardı. Şimdi niye yok? Ah, gerçekten he, varmış bayağı. He. Görsün ne? Görsün. Hı. Bunlar beni görüyor değil mi? Zaten Türkiye'de öğrenci olmak bayağı zor bir iştir. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Zaten fazla bir şey olmadı gördüğünüz gibi. Ama ben videoyu böyle bitiremem. Yani kimseyi basmadık. Olmaz ki. Bir paraları getirelim. Arkadaşlar bu videoyu ben ev soymadan bitirmiyorum. Üzgünüm de yani hiçbir şey yapmadım. Kötü bir ev aldım falan. Motosiklete bindim iki. Bu evde kasa var mı inanın bilmiyorum. Kapıyı da kilitlememiştir umarım. Kilitlemiş. Ama bu beni durduracak mı? Galiba durduracak. Bu ev, bu ev bari kilitli olmasın arkadaşlar. Herkes niye evini kilitliyor diyeceğim de soymasınlar diye kilitliyor. Burası başka birinin aynı evi. Yok arkadaşlar, bu böyle olmayacak galiba. Video böyle başıboş berbat bitecek. Ama hala umudum var. Yes! Arkadaşlar girdim eve. Kasalar nerede? Arıyorum arkadaşlar. Yok arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar videoyu bitirebiliriz. Çünkü tamam arkadaşlar, kaçma vakti. Kaçamıyorum. Arkadaşlar telefondan oynamak gerçekten bayağı zor. Umarım kapıları kilitlememiştir. Yes. Bu evi soyduk. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyor muyuz? Geliyoruz.